Hop. Tamam. Hazırsak videomuza başlayabiliriz hocam. Ne oluyor lan? Tencent mi arıyor?
Nasıl?
Ne istiyorlar bu saat? Video çekecektim tam.
Tüh be.
Alo.
Hello, Anese.
Yes.
Yes, it's been hello.
Almanca'ya ne ara girdin gerizekalı? Yani Türkçe var mı Türkçe?
Aa, Çin.
Anlamıyorum kral.
Türkçe var, var, var.
Heh.
Türkçe var, Türkçe var.
Evet.
Nasılsınız Barış Bey, iyi misiniz? Videoya girmediniz değil mi?
Ne olsun, videoya giriyordum. Tam olarak videonun girişinde beni aradınız. Herhangi bir konum vardı.
Sakın videoya girme şu an.
Ne diyorsun sen?
Sana bir video attım, mutlaka izle.
Hani?
Attım videosu, onu izlemen lazım. İzleyicilere göstermen lazım.
Ne var videoda?
İzle ve gör.
Ne var videoda?
Her şey bitti. PUBG Mobile'de artık her şey değişiyor.
Ne diyorsun sen ya?
Kesinlikle izlemen lazım yani. Çok fena şeyler var.
Okey. Tamam.
Tamam.
Nasıl olacak sence?
Her şey çok güzel olacak.
İşte bir de şey de aramızda kalsın, kazanıyoruz ya da kaybedelim ha.
<laughs> Aramızda kalsın.
Bu arada aramızda kalsın.
Kapat, sen nereden biliyorsun böyle şeyleri? Kapat.
Kapat lan, kapat seni bilecek, kapat.
Elin Çinlisine bak sen, Çinli mültecisine bak sen. Her şey çok güzel olacakmış. Bu her neyse, hazırsanız hep beraber de izleyelim diyorum hocam. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barışçı. Yepyeni Microsoft Psychologic bir PUBG Mobile videosuyla siz güzel izleyeceğin karşısındayım. Bugünkü videomuzda bir sürü olaycığımız var. Hem girip oyuncumuzu bir yandan oynayacak, hem de uzun zamandır peşinde olduğumuz bir kurtçuk vardı. Sizlerin sayesinde aldığımız o popülerlikte kimsede olmayan bir kurtçuktu. Onunla girip hem onu alıp hem de onu oyunda denemeye çalışacak. Hem de onun yanı sırasında oyun tamamıyla artık PUBG Mobile davasını kapatıp PUBG Steam tarafına direkt artık tam anlamıyla geçtiğini izleyeceğimiz bazı görüntüler var elimizde. Sizlerle beraber izleyeceğiz bunu. Ben çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Ben de beğenileceğini düşünüyorum. Garip olaylar olacak. Öyle söylüyorum. Hazır mısınız bu arada siz?
Hazırız abi.
O zaman baba Lokman ver oğlum müziği.
Abi.
Derken
Bu ne lan?
Bu ne lan?
buna traktör diyoruz hocam. Şimdi buna bir traktör diyoruz. Ne olacağını hep beraber gelin izleyelim. Ben de adam akıllı izlemedim. Sadece birkaç tane olayın olduğunu biliyorum. Steam'de çok sevdiğim birkaç özellik var çünkü Steam PUBG'de. Onların geleceğini biliyorum. Onlara ben çok fazla yükseğim. Bu traktörcük muhabbetini ben de adam akıllı anlayamadım. Oyuncumda bir traktör mantığı geliyor. Traktörle kendine cover alanı yaratabiliyorsun diye düşündüm ben. Alıyorsun bunu bir yere koyuyorsun, örnek veriyorum. Hop, oldu bu sana cover. Mesela böyle bir şey olabilir bu. Bu böyle bir şey olabilir. Başka ne açıdan bu böyle bir şey çıkmış olabilir bilmiyorum ama asıl benim favori olaycığım. Gerçekten Steam PUBG'de çok fazlasıyla beklediğim olaylardan bir tanesiydi bu. Steam PUBG'de baya baya kullanmayı sevdiğim olaylardan bir tanesi. Sis bombası babacım. Sis bombasını artık silahıyla beraber atabiliyorsunuz. Yani üçüncü yerinize Smoke Grinder Launcher aldığınız zaman babacığım normal silah yerine de geçmiyor. Böyle bunun ayrı bir bombacığı var. Attığınızda çok rahat bir şekilde nereye direkt tutuyorsa, nereye vuruyorsa direkt anında orada vurduğu yerde direkt sis açılıyor. Dönüp tekrar bir yere düşmüyor bu arada. Vurduğun yere direkt gidip orada sis açıyor. Bence bu çok güzel bir olay. Bence bu olması gereken bir olaydı.
Harbi çok iyi.
Çünkü çok fazla kullanılıyor Steam'de mesela. Burada da smoke biz kullanıyoruz ama yani bu silah da olsa bence 10 numara 5 yıldız bir olay olur diye düşünüyorum efendim. Yani bence öyle. Bir diğer yandan ki bu da gelmesi beklenilen durumlardan bir tanesiydi. Yanlış görmediniz.
Nasıl yani?
Lastik takma. Sadece lastik takma değil, lastik
Oha.
Aa,
değiştirme. Lastiğini patlattı bir tane adam senin yolda giderken. Ve oyun sonuna kaldın. İşte araba bulamadın, bir şey olmadı. Odur budur, ıvırdır zıvırdır. Sen o arabayı bırakmak istemiyorsun ya da paketini bırakmak istemiyorsun babacığım. Alıyorsun lastiğini envanterine. Tak burada lastiğini değiştirebiliyorsun. İstediğin her yerde bu arada. Gidiyorsun benzinliğe. Lastiğini alıyorsun. Atıyorum giderken alırsın bunu burada. Anladın mı? Lastiğe bir şey olduğunda tak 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 değiştirebilirsin. Çok iyi bir özellik. Sadece bu değil. Şimdi göreceğiniz ayrı bir olay daha var. Bak adam arabaya sıkıyor. Arabanın canını bayağı azalttı. Ve arabayı tamir edebiliyor hocam. Böyle bir aşağıda bir bekleme süreci var. Bu benzinlikte aldığınız eşyayla beraber artık arabanızı tamir edebiliyorsunuz. Yani oyun sonunda fazlasıyla iş görecek pozisyonlardan bir tanesi oluyor. Araba kullanılmış anındaki gibi. Yani ilk hiç eldeymiş sıfır babacım. Ufak bir çizme kaporta.
Parlıyor.
O lastik biraz farklı.
parlıyor bu arada.
Evet parlıyor bir de. Ama dediğim gibi ya bence bu da güzel bir olay. Arabayı onarma kitinin olması ağır silah modunda vardı gerçi buna özel ve bu çok sıkıntı bir şey ya.
Ne?
Bu çok sıkıntı bir şey. Oyunda etkileşim geliyor kanka.
Ver ver.
Yani iki kişi böyle yerlere rahat bir şekilde düzgün pozisyon ayarladığınızda o öyle yapıyor. Hop diğeri de hop yukarı çıkıyor. Bu ne demek biliyor musun? Viktorculara gün yüzü doğdu demek. Viktorculara bak. Zıplama geliyor ya oyuna. İki kişi istediğin her yere gidebileceksin böyle. İstediğin her yere pusabileceksin. Anlatabildim mi? Çok pozisyon olacak. Bir de buradaki detaya bakın. Beyaz at skin'i bu. Bu beyaz at skin'i de gelecek. Bu daha ortaya bir açıklaması çıkmadı ama adam bunu yaparken beyaz at da burada göstermiş. İstemsiz bir şekilde göstermiştir diye düşünüyorum. Oyunumuza beyaz at skinci de gelecek. Sizce bunlardan neler olur bu olaydan? Bana anlatır mısınız?
Abi fena fena pusarlar. Viktörler. Harbi nereye çıkarlar bunlar?
Ben bunu harbi ekranı başındaki izleyicilere sormak istiyorum. Neler olabilir? Ben iki katlı evlerde çok rahat kullanılır diye düşünüyorum. Özellikle bak bu tarz yerlerde de bence çok mantıklı. Neresi olabilir ya bu tarz? Baksana baba nereye atıyor adamı. Oğlum köprünün üstüne artık çok rahat çıkabileceksin ki böyle.
Oo.
Köprünün üzerine direkt atacaksın adamı en uca gittiğinde. At adamı at yukarıya. Bunu bırak. Bunların da üzerine çıkabiliyorsun. Gelirse şunların da üzerine atarsın, anladın mı? Yani çıkabilmenin bir sınırı yok. 2 metre olan bütün yerlere 2 metre, 2 metre, 2 metre, 2 metre rahat bir şekilde çıkış yapabilirsiniz diye düşünüyorum ben. Bayağı bir sıkıntı olacak ama ya bu. Ama en fazla da Victor'lara yarar diyebiliriz hocam.
Bu olay. Gidince de kendini de yanına çekiyor. O da ayrı bir saçmalık bu arada. Gidince kendini yanına çekiyor. Bunu zaten sizlere söylemiştik. Auto Drive modunun zaten artık olacağını, artık drive-by muhabbeti artık olacağını söylemiştik. Ki yeni modda ben zaten bunu sizlere girip kendi elimle göstermiştim. Kaça buraya ne olur ne olmaz bunu da koymak istedim. Artık siz direkt koltuğu değiştirdiğiniz zaman otomatik bir şekilde araba durmuyor. Bunu zaten geçtiğimiz gündeki videolarda göstermiştim. Yeni güncelleme ile alakalı zaten o videoyu izlemediyseniz kesinlikle bu kar moduyla alakalı bir sürü olay var. Tor çekici, o bu falan. 1001 tane özellik var. Bütün özellikleri, ejderhanın çıkmasını, vurmayı, kesmeyi, işte mamutu, pumacı, bir sürü şey gösterdik. İzlemeyen varsa böyle bir ufak bir resmini gösterir zaten Alihan'la. Kanala girdiğinizde direkt son yüklenen videolarda bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama bence yani bu güncellemedeki gelecek olaylarda hadi bu traktörü bir tarafa atalım ama Smoke 10 numara 5 yıldız bir olay, araba gerçekten perfect bir olay. Bu çok can sıkacak bir olay olacak ama çok da fazla oyunun oynanabilitesi, açılar gelişecek. O yüzden yeni yeni olaylar gelecektir diye düşünüyorum oyunlara. Bu da önümüzdeki yamalar 3.5 3.6 artık hangisi bilmiyorum ama 3.5'te artık bunlar yavaştan oyunumuza gelmeye başlar diyorum efendim. Oyun artık o yüzden biz diyoruz PUBG Mobile'dan çıkıp PUBG Steam kafasına giriyor ki bence böyle olması çok daha iyi bir olay. Birazcık da şu görsel efektler artık Steam PUBG'ye dönersek eski vibe'a ki gelecek, o da gelecek biliyorsunuz. Size bunu da zamanında anlatmıştık. Oyunun çünkü artık o yazılım kısmı değişmeye başlıyor. Eğer ona geçerse çok daha gerçekçi, savaşla alakalı böyle gerçekten bir savaş oyununa çevirebileceğimiz bir olay olacak diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Çok fazla lafı uzatmadan hazırsanız uzun zamandır o beklediğimiz kurdu almaya geçelim diyorum. Hemen oyuna geçelim. Let's go. O zaman hazırsak
Ha, kurt alacağız.
artık vakti geldi diye düşünüyorum hocam. Yani şu yeşilimsi kurdumuz da çok güzeldi ama sizlerin emeğiyle, sizlerin desteğiyle, tamamıyla sizlerin bu. Benim değil, hepimizin olacak. Adını da... Aa, bu kostümdü lan. Neyse adını yaşayabiliyor muyum petimin?
Değişebiliyorsun abi.
İzleyicilerin, ailem için. Ne anlatıyorum ben ya? Çok fazla lafı uzatmadan zaten şu an Atro'ya HD bir şekilde koyuyorum. Bu gene sizlerin sayesinde. Öyle söyleyeyim, inanılmaz derecede. Savaş geçmişte baksana baba. Yani ben mi koymuşum, ben koymuşum. Ben mi koymuşum, ben koymuşum. Ben mi koymuşum? Hadi lan. Ya şu var ya şu hayatımda gördüğüm en boş adam olabilir bu arada. Yemin ediyorum sana. EPK'sa niye kendisine para basarsın ya? Nasıl bir kafayı yemişsin ya? Ama hep aynı adamlarla VS'lemişiz. Bir yerden sonra zaten biz buradaki bütün ödülleri aldık. Sizlerin sayesinde dediğim gibi. Ben direkt buradan şuralardaki hepsini bir de mi alıyoruz? Bakalım. Yani bunları alalım. Bunları da bir göstereyim size bir şey var mı diye. Burada ne var? Bu ne? Ne bu?
Bu da popülerlik popülerlik.
Boş ver. Ev şeyi. Ne popülerlik değil bunlar. Çiçek geldi.
İşte ev popülerliği abi.
Evet, değil.
Bir önceki evet.
Bu e-popülerliği
Sağdaki öyle.
O bir önceki evet.
değil kanka.
Sağdaki
Ha bu
Sağdaki.
sağdaki sağdaki.
he, bu ne? Aha merdiven geldi.
Aa. <laughs> Merdiven.
Hakka bir oyuncuyu ziyaret edildik, ona ev hediyesi verildi bir hediye edildi.
Ev popülerliği bu da.
Hay anasını. Bu ne? İran halısı. Babacım nerede görsem tanırım bunu. Bunu yapan çocuk kör olmuş. Ameliyat masrafıyla bunu biliyorsun değil mi? Bu halıyı yapan çocuk kör oldu. Bu halıyı yaptı. Oyuna PDP setinden getirdi ve çocuk kör oldu. Ondan sonra ameliyat masrafıyla dahi sen bunu dükkandan şu an 300 UC'ye alabiliyorsun. Her aldığında çocuğun ameliyat masrafına da yardımcı olmuş oluyorsun.
Evet. Aa, bu dümeni yapıyorsun ha.
Harbiden. Dümen mi? Dümen değil mi dayı?
Bir an inandım ama.
<laughs> Bir an inandık ya.
Ve karşınızda 23 verdi. Alevli kurt yoldaş seti felaket duruyor.
Çok iyi duruyor.
Ben böyle beklemiyordum bu arada. Harbi ben böyle bekliyorum. Bu neymiş anasını? Sen bir de yanıyorsan harbi sıkıntı ha. Yanıyorsun Fuat abi muhabbeti oluruz. Babacığım fena bir şeysin ya sen. Her neyse arkadaşlar, Sasuke ile biz takımları ayırmadık bu arada. Sadece farklı farklı takımlara gidip influencerlara destek olmak istedik. Yani bizim ekipteki insana destek olmak istedik. Bizim ekipte zaten ben varım, Sumoş var, bizim Zaniş var, dayı var, Ryoş var. Böyle baba siz bu kadar yardımcı olmayın ama ya. 16.385, 16.190 bunlar kendi aralarında boy ölçtürüyor. Dayı sen ne yapıyorsun?
17.000.
İyiyim ya. 17 bin lan.
174.000. Dayıcım bugün açıyorsun.
Dayı yok varımda bastı. Baksana setine.
Bugün sadece popülerlik yayını açıyorsun. Adamı da hasta etme.
Ben yırtılıyorum yayın.
Yırtılıp bir 174.000 aldın. Sıkıntı büyük.
Ne yapayım? Benim de şeyim bu.
Abicim böyle olmaz. Yap böyle biz Mervem su seti. Anladın mı? Koy böyle biraz böyle tatlı tatlı setler.
Aa.
Gir lobilere, popülerlik iste. Lobilerde muhabbet et. Bugünkü senin TikTok yayın kontentin bu olsun amına ki. Bunun yanı sırasında ben zaten burada gayet güzel bir şekilde ilerliyorum. Buranın ödülleri çok iyi. Gerçekten çok iyi. Bakın çok güzel şeyler var. Ben bu Spartaküs'ü istiyorum babacım. Yani çok bebek gibi olur. 10 numarada 5 yıldız olur. Desteklediğiniz için zaten sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Atıyorsunuz. Yani söylemesem bile bam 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 böyle git baksana ama bir dakika içinde. Bir de bize bot diyorlar. Allah kahrbela. Gerçekten hepinizin kesesine bereket. Ciddi anlamda söylüyorum. Emeğinize sağlık. Ben artık... Ay oğlum çok şey lan böyle. Yani sen aslansın kaplansın.
Fena. Çok.
Buna ne diyorsun?
Parçala parçala. Trolleri parçala. Bu set olmadı.
Ya şimdi sokturtma, seti hallediyoruz dur. Ulan buna şeyi taksak ya.
Aa aşağıda bir aşağıda. Bu oldu da.
Olmadı. Olmadı.
Oldu da bir aşağı in abi, bak aşağı in.
Bu mu?
Yok biraz daha.
Bu mu?
Bak bu. Evet çok iyi oldu ya.
Allah! Oğlum biz fela...
Bunun kafası bir büyük.
Kafası...
Bir kask takalım buna. Lan ne oluyor lan?
Aa, bu kaskı buydu değil mi?
Buydu ama çok büyük abi.
Buna değil de buna böyle kaslar da güzel oluyor aslında. Buna böyle, buna ne takılır biliyor musun? Ya buna dikenli gider ya.
Kendi kat.
Gitmiyormuş.
Ama kaskı açık yapalım.
Gitmiyormuş. Gitmiyormuş. Dikenli de gitmiyormuş. Niye dikenli gitmedi buna? Abi harbi renk olarak çok kötü.
Yani o kask olur. Yok dikenli değişik durdu.
Ay. Felaket. Felaket. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Harbi felaket olduk ha. Ciddi anlamda. Kurtla beraber çok güzel olduk. Şimdi bu yoldaşın bir daha adını değiştirmek istiyorum babacığım. Bu direkt bize giysi olarak geldi zaten biliyorsunuz. Sadece burada açılmayan bu kaldı. Ona çok gerek yok. Biz zaten bucuyuz. Hain kostok koymuş kadını. Ne koyalım? Aa, isim kartı alacağız herhalde.
He yoldaş ismi.
Tamam alalım. Tamam, isim ne koyalım? İzleyiciler için 31K koyalım mı ya bu köpeğin adını?
31K.
Evet.
Olur.
31K beğeni köpeği olsun arkadaşlar bu. Anlatabildim mi? 31K beğeni. Bizim sizle ortak noktada buluştuğumuz yer 31 beğeni.
Mantıklı. Beyni.
Beğeni. Beğeni.
O yüzden çok fazla laf uzatmadan hazır size bütün bilgileri aktarmışken, bütün her şeyi göstermişken yeni kurduğumuzda güzel mi güzel maçımızı atmaya, güzel mi güzel beğeniciklerinizle bizler maça geçiyoruz diyorum hocam. Maçta görüşmek üzere. Let's go. Bu nasıl bir atlayış şekli diye bir yorum almak istiyorum. Biz mi önce giderik, onlar mı önce gider pozisyonundayım.
Biz gideriz ya.
Gerilim müziği geldi.
En üst alır.
Survivor adasını acaba kimler ilk önce terk edecek?
Bence aşağıdan girdi.
Sana çok yüz verdim. 96'sını geri alıyorum.
Millet aşağıdan gelecek, kolu geldi. Şu soldakiler biraz iyi atlıyor. Biz galiba dayı bu işi yapıyor. 31 yaşında ama 18'lik çıtırları taç çıkartıyor. Yemin ediyorum. Sanki bizden önce aldılar dayı bunlar. Aşağı mı düştüler? Aşağı düştüler.
Aşağıya aldı.
Tamam. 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 Vallahi aldık lan. Ama dayı biz veda etmiyoruz.
Gel.
Yürü. Ben UMP aldım. Gelenleri vur, gelenleri vur, gelenleri vur. Herkesi vur. Go. Bir dakika hemen şunları al al al. Fight yok. Bunlara gidelim mi direkt? Gelin.
Nereye abi?
Gel gel.
Oynayalım.
Bunları vurursak sağdan gelenleri de vururuz.
Gel içeri, fight diyorlar. Merdivene oynayacağım galiba. Bu gitti. Arkama biri sıktı, bana bakmadım hiç.
Bu da gitti.
Yukarıda.
Ne oldu?
Abi içeri oynayalım mı?
Oynayabiliriz. Nereye üst? Üst dediğin neresi?
Aa,
Ha kapı geliyor, kapı geliyor.
Burada Barış abi.
Yedi biraz. Bomba çektim. İki var orada, iki var orada, iki var orada, iki var orada. Dikkatli oyna.
İkisini de vuracağım.
Bombayı çektim. Patladı. Bum. Go.
Oldu attı buraya.
Çok iyisin.
Harikasın be.
Tamam. Güzel oynadık. Burayı da çok güzel oynadık. Helal lan size. 18 kişi var ha. Alttan bir ses duydunuz.
Girelim mi içeri?
Evet, aşağıda ses var.
Nereden giriyoruz? Yukarıda mı? Tamam. Lan şunu burada gel istersen.
Yukarıdan bak.
Altta fena fight diyorlar Sasu.
Bence uğraşmayalım, gel gel.
Neyse yukarı çıkalım. Fena fight diyorlar. Fena fight diyorlar. Alo.
Bak bir hemen abi.
Var. Solda adam var. Ses duydum solda bir yerde.
Burada Barış abi pusuyor.
Bomba at.
Nerede? Lan.
İşaretim. Tam işaretim.
Sen kafayı yemişsin ya. Baba baba.
Bir aşağı baksana ya.
Baba baba, ben biliyordum öyle olduğunu. Daha oradaki dohları boş ver. O doh değil büyük ihtimal. Tek tek sıkıyor millete de. Yürü yürü içeri. Atlalım içeriye.
Yok şeyin arkasına pusuyor. Neydi bunun?
Tabut. Adamın silahı yokmuş büyük ihtimalle. Tamam yedik yedik içeriye. İçeri kutu açması 40 saniye kaldı. Var ya içeridekileri de ne akıllı ha. Girdiler bekliyorlar anasını satayım. Kafayı yersin ya. Var sağda sağda sağda.
Ya sağ var.
Gir çıkarma arkandan. Gir çıkarma arkandan.
Üstü üstü.
Üst.
Ya da altta bu.
Var var gördüm.
Evet. Aa şeyde galiba.
Gördüm.
Mutfakta.
Bombalıyorum. Tamam. Bombalamaya devam edeceğim.
Harikası.
Çok güzelsin. Bir tane daha bomba attım. Düşme bombaya. Bir bana bize bomba attılar. Dur. Kapı olabilir.
Kapıda kapıda.
Var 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 var.
Kapı mı?
Sağda sağda.
Atıyorum bombayı, attım.
Ben bir cover'ım ben.
Patladı patladı.
Çok iyi.
Harika mısın?
Baba ben sana bir şey söyleyeyim mi? Paraşüt mü? Araba mı? Araba sesi. Ay sesi, bir şey sesi. Girmiş büyük ihtimal diğer taraftan gelecek de. Ben ekibi tebrik etmek istiyorum. Bence çok güzel oynadık.
Ellerine sağlık.
Helal olsun. Helal olsun. Yani babacım ya sen her şeyi açabilirsin şu sahneye ya dayı.
Ortaya açıyorum.
31 yaşında.
AMR be, oh be.
AMR mi? Ne diyorsun lan? Ciddi misin?
Bayağıdır oynamıyorum, bayağıdır oynamıyorum.
Allah!
Bayağıdır oynamıyorum. Yemin ederim salladım ha.
Hadi hadi. Gidelim kanka, gidelim şeye gidelim hadi.
Aa ses.
Boş 35 mermi alalım. Giriyor önden.
Can aldım ben. Kalabalık.
Geldi.
Bir diğer can az. Tamam.
Bir tane daha geliyor.
Canı bir. Çok güzelsiniz.
Çok iyi.
Var mı kristalimiz?
Var bende.
Abi alttaki. Gel şurada açar ya kristal gel. İki adam var belli. O ne? Diğer tarafta siz alın.
Ha?
Al al al. Diğer taraftaki elleri çekin.
Ay bot bunlar. Ben gidiyorum oraya.
Geldim dayı, sendeyim ben.
Sasuke alabiliyorsan al. Yerdeyse. Nasıl yani? Ne demek o? Neyce konuştun?
YB sadece bir tane adam var.
Lan bana sıkıyor, ben ona sıkamıyorum.
O ne yapıyor?
Kafayı yersin.
Nerede?
Atla Sasuke. Lan. Master Truck içeri girmiş ha bu arada. Ne oluyor lan?
Güzelim burası. Aha.
Orada orada orada.
Atlasanız aşağıya açalım ya da biz yukarı çıkalım, siz bilirsiniz. En sevdiğim şey 35 mermi AMR oynamak. Hadi Allah rızası için yapalım şunu. Hadi babacım hemen hızlı hızlı. Bak hızlı hızlı istiyorum. Ben hatta AMR mermimi alabilir miyim? 30 mermi ne ya? Lan nasıl bunu nerf getirmiyorlar ya? Hadi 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 hadi. Bana fokuslanacak. Öldü. Süpersiniz. Allah'ım bizi Toki'ye atarsa Toki'den Megelere gidelim bir koyar 35 mermi AMR her şeyi yaptırtır. Şu canlanmayı çaldım. Sonra da 6x'imi aldım. Fenayız fena, yürü. Nereye attı? Hadi Toki hadi Toki hadi Toki hadi Toki.
Tokilere gidebiliyoruz.
Toki'ye gidebiliyoruz. Hatta Toki'nin yanında şey de var. Uçak da oradan geçti zaten. Kesin Toki doldur bu arada. Ama ay çat çok fena dolu. Yan binaya atladım ben.
Yan bina mı?
Yan bina yan bina.
Yan bina yan bina.
Lan tam bombalayacağız bombalayacağız bombalayacağız.
Geliyorlar geliyorlar geliyorlar.
Gelmiyorlar gelmiyorlar. Bomba. Çektim bir. Patlar. Ben de attım aynı yere bomba. Moli varsa moli. Neredeler?
İçeride içeride.
Attım moli.
Geldi dayı biri.
Dikkatli dikkatli.
Yandı yandı yandı. Yandı.
Ölmeyin.
Alt kat baydım.
Yanıyorlar lan benim molime. Nasıl canlılar ya? Ben de yanıyorum.
Ben ya.
Üçüncü kattan.
Benim molimi attılar biliyor musun?
Sen harikasın.
Gördün mü dayı?
Evet.
Kaldırsanıza bizi. Benim molimi attılar ha.
Bir kaldı.
Öldüler değil mi adamlar?
Barış.
Bir tane kaldı da.
Öldü öldü.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben kaldım.
Buranın bir moli taktiği var, onu attılar. Ben de onu atmaya çalıştım, olmadı. Ya da oldu da yandı zaten, adam da ölmedi ama.
Adamı keşke finishleseydin ya.
Aşağı mı atladı?
Kilini çalacak.
Dışarıda abi.
Arkada bir şey var.
Adam geldi çatıya, adam geldi.
Aynen adam var çatıda.
Arkadakini aldım ben. Şurada adam vardı.
Bomba çekti, dikkat edin.
Nerede adam?
Dayı aşağıya. Çattı abi.
Molotof atıyor.
Molotof atıyor dayı, çık direkt. Dayı çık.
Atmadı.
Tamam yanmadı.
Baksana molotofu nereye kadar geldi.
Vurdun mu?
Yanlış attı. Bu da Molly yanlış oldu. Demeyecek kat. Aha.
Aha.
Benim kilim çalıyor.
Ağaçta at var. Ağaçta adam var.
Ağaçta at var.
Bir daha arayalım.
Adem bomba lazım. Bomba lazım. At oraya bomba. Adam var orada.
Barış abi hazır mısın?
At.
Ben gittim.
Adama bomba at diyor lan, ben gittim dedi.
Araba.
İkiler.
Bomba gibi gidiyorum abi, rahat ol. Öldü lan bu.
Vurdular ona.
Kanka ben. Gitti o.
Çok iyisin.
İkisi hak. İkisini de alırsın su bak şuraya. Diğeri kaldırması
Gidiyorum.
Tuttum onu.
var. Diğeri kaldırması var kanka. Kaldırması var diğeri. Daha yeni kalkıyordur. Kalktı. Vurdun. Bize bakıyor. Çok güzel.
Tamam.
Bizim yan tokim var şu an.
Var var.
Evet.
A vardı bunlarda. A var mı sizde?
Bende yok abi.
Lan ne yapıyorsunuz?
Burada canı at.
Çok kalabalık.
Ay.
Başka var mı?
Bitti galiba.
Bunlar bir dakika ya, bunlar ne yapıyordu burada 5 kişi? Bunlarda A varsa alırım bu arada. Adam atladı. Adamlar atlıyor.
Hani bende A vardı. A kayboldu. Niye?
Bak. Abi çok kalabalıklar.
Alt kat hepsi.
Çok çok kötü kaldım ben.
Vurdum bir tanesi. Bir tanesi daha vurdum ben. İçeri kaldı.
Kaldır abi sen.
Bomba çekmiyor sıranın. Bana vurdurtmayın. Bomba çekti. Sasu.
Şuraya bakın ha.
Aldım Doğu.
Arkan bot.
Bana
Satıyorum size, bekleyin. Mole attılar. Arka yedi.
arka sıkıyor abi.
Arka bakamaz bir daha. Lan! Hayır. Hayır.
Ayda. Çok zor ya.
Arkayı vurayım derken bu çıkmış binadan geliyorum. Bomba mole her şeyi atın kanka. Sasuke direkt atlayacağım.
Ölüyorsan çabuk öl.
Direkt atlayacağım kanka.
Ben de atlayacağım.
Ölmeye atlayacağım. Kalkma var zaten. Var mı ses? Nereye atlayalım?
Vurdum vurdum, hepsini vurdum. Hiç vardı adam ama burada kalmadı Tokilerde. Hepsini vurdum.
Yukarıda var, yukarıda var.
Adamsın.
Geliyor. Arkadan bir bu kim?
Geliyor.
Bu bot.
Bizi var ya bitiren kim oldu?
Oha bak KNT atıyor bana.
Buradaki.
Bir can. Şuradaki bir can. Ney? Ney?
Ne sıkıyor?
What? Halledecek burada vurulmuş. Bir aynı sen al Sasu.
Çok enteresan bir maç oluyor, farkında mısınız? Ben bu kadar fight atmamızı beklemiyordum.
Peki.
Niye böyle bir fight atıyor? Kapının önüne satabilir misin?
<clears throat> Valla daha da adam var.
Alayım ben silahları. Var canım var, biliyorum. Kapının önüne bir insan satabilir mi? Ön kapıya. Ölmeden almam lazım bunları.
Üstlerini aldın ama sana geliyor. Çok
Arkadaşlar.
Bu kadar bir yardım ettim ufaktan.
Vurdum.
temiz bura.
Kanka ben gelirim.
Nasıl pusmuş?
Dayı sen niye girdin dayı?
Baksana sola. Tam arkamda pusuyordu bu Barış.
Böyle.
Tam arkamda.
Böyle gidilmez babacım buraya. Adamların nasıl bir loot'u var oğlum?
Girmedim mi? Nerede?
O ne? Sen kimsin? Buraya birisi gidiyordu. Neden?
Nereye?
Aldım aldım. Ben tekrardan söylüyorum. Ben o skuldaki aptal anlayamadım o kimdi. Ben bir de ona tek attım ha, biliyor musun? Tepedeki adama ne oldu?
Onun infosu yok.
Göremedim ben. Ha bunlar aşağı gelenler değil mi zaten? Profesörü vurduk ya.
Hayır hayır, tepedeki adam farklı gitti o.
Nereye doğru gitti? Önümde abi şu an. Hala gidiyor burada.
Gördüm.
Hayretten araba geldi arkamdan.
Vuramadım. Vuramadım. Vurdum.
Çok iyisin abi.
Araba.
Drop'ta mı araba anlamadım tam. Araba sesini duydum ama. Üstümde şu an.
Dur. Sakin kal.
Ha gördüm, gidiyor gidiyor. Şeyle gidiyor. İki kişiler geliyorlar. Bana geliyorlar.
Lan artık vur be.
Tamam aldım.
AMR yani artık sık. Bir tane sıktık.
Abi araba patladı.
İkinciyi sıkana 10 saat geçti. Alana göre iyi adam var da ya bu kadar fight varken diğer adamlar ne yapıyordu? Ben merak ediyorum. Bombayla patlattı kendisini. Neden? Neresi?
Tam işaretim abi burası. Aynen dolu abi.
Açılın babacığım, o zaman bir AMR'nin bu 35 mermisini bir atalım ya.
Abi.
Babayı kes şimdi. Baba nasıl oynayacak izle.
Biri balkon.
Evet onu gördüm ama sabit durmazsa zor. Balkonun bir tanesi buraya geldi.
Bunu görüyor musun abi? Bu da var.
Arkada var bir tane. Bunlara onu.
Bayarsan direkt gireceğim. Hadi abi.
Ha, yatıyor.
Aha.
Solda var. Çok iyisin abi.
Soldaki adam gidemedi. 7-1.
Abi arkamız. Abi.
Ney?
Vursana abi. Adam var burada.
Oğlum bana ne vurdurtuyorsun?
Nerede?
Manyak. Öldürecek bizi. Do.
Yo dog değil.
Olamaz zaten oğlum do. Deli misin?
15.
Baydım şunu. 2 kaldı orada. İsterseniz atın ama gidene kadar kaldırır adam kendini çok rahat.
Gireriz abi, üstlerini alırız gel.
Go gidin.
Tamam gel düzensiz.
Sattı. Daha yeni sattı.
Ben üstlerini alacağım direkt, düzensiz haberin olsun.
Tamam.
Aşağı atladı, buraya atladı.
Aşağıda.
Bir aşağıda.
Soldan açıldı Satu. 7-1. Düzensiz.
Sıkıyor yanımda. Ev sıkıyor.
Evde sıfır açım var.
Şeyle pencereden sıkıyor abi.
Ben göremiyorum ki.
Oradan da
Bana bak bana. Ben buraya akroyu aldım diye düşünüyorum. Bak bak. Bana bak bana. Açıktan koşuyordu adama ya. Dikkat. Gördüm.
Ananı avradı.
Bu gitti.
Burada yanımda Sasuke.
Çok güzel.
Lan. Helal.
Adamlar birbirlerine açı almışlar, kafayı yersin. Eve bir tanesi, evet eve bir tanesi support çıkmış oraya.
Aynı takımlar değil mi?
Cili suite'i giymiş, helal. Dursa harbi dönebilecek fight olurmuş ama adam eve kendini yani o kadar rahat bir de kafa attırtmaması lazım, öyle söyleyeyim. Fena maçtı. Fena maçtı. Totalde 25, 15, 40, 46, 52 kill almışız, farkında mısınız?
Oha.
52 kill, 52.
Daha ne abi?
Normal değil. Normal değilsiniz.
Çok iyiyim lan.
Vallahi ben bir şey söylemek istemiyorum. 10 numara 5 yıldız maçlardı. Güzel de kurtçuğumuz vardı. Umarım izlerken keyif almışsınız arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse bir adet beğeninizi atmayı unutmayın videolar çıkarken. Ekranı görüntülerden hangisi demek istersen onları tıklayıp onları izleyebilir. Halen de abone değilseniz şuradan tıklayıp kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.